İç biraz daha.
Tamam bir dakika. Ya yeter be kızım, neymiş ya, yeter ya.
Ama çok lezzetli ya. İçmek lazım bol bol. Depresyon geçecek Taner Bey. Haydi.
Kızım ben depresyonda değilim. Benim haklı bir davam var. Bununla değildi. Davam var. Onun peşindeyim ben.
Siz gerçekler görmüyor Taner Bey. Bunu içecek. Tamam?
Ya gerçekler sulandıkça mı ortaya çıkıyor Roza? Allah aşkına ya, böbrek nakli yapacağız, yeter.
Sisler dağılacak. Gerçekler görünecek. Siz kendinize yalan söylemeyecek Taner Bey. Toksinleri atacaksınız.
Doksin ne ya? Bir dakika. Şimdi o yüzden mi bir kız bir erkeği terk ettiğinde sen üstüne bir bardak soğuk su iç oğlum derler? Aşk toksin bir şey mi? Yo, hayır. Aşk çok tatlı bir şey. Ben istemiyorum ki içimdeki güzel duyguları bol bol su içip idrar yoluyla atmak.
O sizi sevmiyor. Siz onu seviyor. Ne oluyor bu? Sizin duygular? Toksin. O yüzden ne yapacak? Su içecek.
Bak Rozacığım, sizin orada su içip sevda baştan gidiyor olabilir. Ama bizim burada böyle bir şey yok. Sarılıp yatmak da lazım. Hatta türküsü bile var. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca sevda baştan.
Sus!
Ne oluyor?
Yasak. Komşular var. Bana bak. İnanmak, iyileşmek yarısı. Tamam? Siz bana inanacak Taner Bey. Ben sizi kurtaracak.
O zaman bu durumda iki yarım inanmak bir tam iyileşmek yapıyor mantıken. Deneyelim. Mesela diyelim ki ben grip oldum. Sen de bana dedin ki grip değilsin, grip değilsin dedin iki kere.
Grip değilsin, grip değilsin.
Ben de inandım. Ne oldu şimdi? Ben hala gripim ama. Geçti mi grip? Hayır. O zaman bu mantıkta sen tıbba ve mantığa hakaret etmiş oluyorsun.
Ben tuvalete gidiyor.
Patron, Bergüzar Sancakçı ve Nevgüzar Dağveren hanımefendiler aradılar. Ama Reis Bey adam dövmekle meşgul diyerek bağlamadım.
Burak, yavrum evladım. Neden kızların aradı diye söylemiyorsun da gelip burada Osmanlı teşrifatçısı gibi mır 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 isim sayıyorsun bana?
Ayrıca sen neden sekreterlik yapıyorsun?
Öyle dediniz reis bey. Çok iri yarısın. Korkutucu da bir tipin var. Sen sekreter ol. Gelen iki seni görsün korksun dediniz.
Ha, mantıklı söylemişim.
Bence de çok mantıklı.
Allah! Allah! Allah Allah! Allah Allah! Ketum abi senin ne işin var burada abi?
İyi de arabada beklememe kızıyorsun. Ben de buraya geldim. Ha?
Lan Ketum abi senin evin barkın yok mu abi?
He, evim var. Ama sen benim işimi halledene kadar eve gitmeyeceğime dair kendime yemin verdim. He?
Yemin ediyorum Taner'le sen bu dünyada benim sınavım oldunuz. Sınavım! Bırak. Al bunları götür dışarıda bir yerde. Eşek sudan gelinceye kadar döv. Fahiş hata yaptılar.
Ne yaptınız lan patronu bu kadar kızdıracak?
Arabanın silecek suyunu eksik doldurmuşuz.
Büyük hata.
Orada da var.
Ha tamam.
Afiyet olsun Taner Bey.
Aklım gitti.
Oo Roza Hanım yine antin kuntin bir şeyler etmişsin ha. Ya Şef Mehmet Özer bile senin gibi değişik yemekler edemiyor.
Anten konten.
3 silahşörler sen tanımazsın.
Ama bunlar iki tane anten konten.
Ona bakarsan 3 silahşörlerde 4 kişiler yani. Tasos, Rodos, Mikonos, Kos. Biz bir şey diyor muyuz? Hayır.
Onlar silahşörler değil Taner Bey. 12 adalar.
12 adam mı? Silahşörler ne ara çoğaldılar ya? Bizim haberimiz yok. Nasıl çoğaldı bunlar?
Yalnız bende de 4 tane oldukları bilgisi var Taner Bey.
Değil mi? 12 çok. Bunlar bölünerek mi çoğaldı? Vuruşarak mı çoğaldı bunlar? Kılıç darbeleriyle de çoğalabilirler bu arada. Allah Allah. Roza sen her biliyorsun bunu da bilirsin. Silahşörler nasıl çoğalır?
Leylekler marifetiyle Taner Bey.
Leylekler. Bak bu bilgiyi bende yeni. Gerçekten. Bu arada 12 ada da 14'tür toplamda. Tabii. Hatta 100 yıl savaşları da 116 yıl yapılmıştır. Allah Allah. Bu insanoğlu niye o zaman bu rakamlarla sürekli oynuyor ki? Tam bir isim vermiyorlar. Mesela 116 yıl savaşları olmuyor. Farkında mısınız? Olmaz. Ama 14 ada oluyor. Niye 12 ada? Hayır bu insanoğlunun 12'ye 14'e nazaran ne hatırı olabilir yani?
Taner Bey, Onların adalarla bir ilgisi yok o tabirin.
Neyle var?
Onlar yönetim şekli olarak o
Razo Hanım, bu yemeğin adı nedir?
ahtapot ızgara, ton balığı, deniz tarra.
Yeter be kadın, bu kelimeyi kullanma artık ya.
Sizin genel kültür çok kötü Taner Bey.
Ha, senin çok iyi yani. Senin Türkçen yüzünden genel kültürümüz bu halde.